Muhtemelen kazanan baştan belli zaten de.
Tabii tabii tabii. Tabii. Biz kazanacağımız için hiçbir problem yok.
Tabii tabii selam.
Bence hiç şimdiden havalara girmeyin.
Lan oğlum, lan bana gel, lan korusana, ölüyorum ölüyorum.
Neyim ben, mükemmel mi?
Döndürebiliriz. Sakın ölmeyin kızlar.
36'ya 20 ya, siz bu oyunu çevirin. Hepinize benden Royal Pass ya. Ay.
Ağzına tükürdüm.
Orada karşıda biri var. Her öldüğünde birinin ağzına sıçıyor veya tükürüyor. Gerçekten anlamadım onu.
Bizde tuvalet yok ya.
Milletin ağzını tuvalet olarak kullanman çok ayrı bir şey ama. Gelin. Bombaları çekin gelin. Çek gel çek gel çek gel çek gel. Çek gel çek gel çek gel. Herkes birini alsın. Kaçın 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 kaçın. Lan. Kendimi öldürdüm.
İşte o kadar beceriksizsin.
Herkese selam arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG Mobile videosundan selamlar. Bugün başlıktan da okuduğunuz gibi kızlar vs erkekler veya erkekler vs kızlar. Karşıda 4 tane hanım hanımcık efendi, inşallah efendilerdir. Kızları aldık. Yanıma da şöyle yakışıklı yakışıklı 10 numara tatlı çocukları aldım. Muhtemelen kazanan baştan belli zaten de. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Tabii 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 tabii.
Tabi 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 tabi.
Tabii tabii selam.
Biz kazanacağımız için hiçbir problem yok. Bence hiç şimdiden havalara girmeyin.
Nasıl yani?
He, en iyisi.
Oyun sonu göreceğiz hanımefendiciğim. Oyun sonu göreceğiz.
Hanımefendiciğim mi?
Şey pardon beyefendi.
Ben çok kinlendim.
Ağzım şey oldu.
Başlatır mısın odayı? Videoya geçmeden önce lütfen like atmayı, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle bir like yağmuru, like bombası, like bombandırma ne varsa atın ya. Bu arada Kar 98 vs oynayacağız. Herkes Kar 98.
Ben varım.
Sen kimsin?
Ben kral.
Allah Allah abi, bunlar baya baya şöyle ölmeyi hak eden insanlar.
Tabii.
Merak etmeyin, sakin olun.
Sen bizi ne sandın?
Bunların gadasını bugün alacağız ya. Gel, sen kimsiniz?
Tabii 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 tabii. Tabii.
İzle hareketi. İzleme.
Bak.
Ama dur. Bizim çocuklar nerede? Çocuklar.
Evet,
Çocuklar. Hadi bakayım ya. Bu hep artistlik yapanların da ilk ölmesi gerçekten. Bu ne yapıyor? Bu ne yapıyor? Selamünaleyküm. <laughs> Şu gitti.
Yapıştırıyorsun.
Ya tabi kesinlikle evet haklısınız.
Konuşma. Tabii.
Bir oğlum 2-2 oldu lan, kim ölüyor karşı takıma? Erkekler kendinize gelin lan manyaklar.
tamam.
Ölme lan, tabi ölmeyin.
Ama vardır abi.
Lan. Aa, sıçtım şimdi.
He? Lan buradan biri sıçtım dedi.
Şimdi yerimi aldım.
Ne yaptın?
Yerimi aldım.
Yerinizi alsanız da fark etmez.
Oha ya.
5-2 oldu bile. 5-2 oldu bile. Biz bunlara hiç sayı vermeyeceğiz ya. Ben öyle düşünüyorum. Sen kimsin be?
Tabii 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 tabii. Oyun sonu göreceğiz hanımefendiciğim, göreceğiz.
Bak bu kız bana hanımefendiciğim deyip duruyor.
Şey pardon beyefendi, beyefendi, beyefendi,
Bye.
Gerçekten çok kinlendim.
beyefendi. Beyefendi.
Bunlara hiç sayı bile ver. Oğlum ben adam vuramıyorum.
Bilmiyorum niye böyleyim?
Ya o normal. O normal tabii. Olur arada da.
Tabii tabii normal.
Sizin...
Bence hiç de normal değil.
Şunu yumruklar mısınız? Şunu yumruklayın. Bu kim?
Hayır yumruklama Beni.
Ama canın çok az. Canın çok az. Yumruklamam lazım. Şunu yumruklayın. Maviliği yumruklayın. Kaçırmayın onu. Yumruklayın. Lan.
Yalnız yumruk demediniz.
Tabi yumruk demek canı az olduğu için canım az.
Yumruk yoktu.
Ben kaçıyorum. Beni korusanız erkekler.
Ne yapıyorsun sen?
Lan oğlum. Lan bana gel. Lan korusana. Ölüyorum ölüyorum. Lan. Alo. Bizim erkekler bana düşman. Ben böyle bir şey görmedim ömrü billah.
Niye kaçıyorsun? Niye kaçıyorsun? Niye kaçıyorsun?
Tabi tabi.
Ama kaçıyorsun sen.
<laughs>
Ama kaçıyorsun.
Ama kaçacağım. Niye kaçmayayım ki?
Ya yumruk atma.
Hayır, kaçmayacaksın. Erkek dediğin kaçar mı?
Uf.
Pardon, sen hanımefendisin.
Ağzı.
Oh! Kafama bir bomba attı. O da bizim takımdan. Ayıp değil mi lan? Ayıp değil mi lan?
Ama beyefendiciğim yani önüne düşüyorsunuz.
Bir şey, sakin olur musunuz? Hıy! Sıfır canım var. Sen öl bakayım. Oh! Oğlum şu bombaları bakın dağıtın.
Bye bye.
Bakın dağıtın bombaları.
Beyefendi hile yapıyorsun.
Ay, ben vuramıyorum.
Geber.
Kime geber?
Sen de geber.
Benim. Benim.
Sen de geber.
Aa. Nasıl yani? Bu nasıl oldu? Ben niye oynayamadığımı buldum.
Neler yapıyor?
Ben niye oynayamadığımı bir dakika bekleyin. Geliyorum.
Ben varım çünkü karşında. Lan aha.
O nasıl laf?
Hayır ama tava yok ama ya.
Haydi.
Lan bunlar Kar 98'i bıraktı, birbirlerini yumrukluyor. Aman aman.
Hemen ama.
Aman aman.
Ama var dediler.
Kardeşim istersen seni ben karşı takıma alayım ya. O var dediler diyen ki. Sizler de bu tür oyunlara Discord adresimize katılarak gelebilirsiniz. Onu da söylemeyi unuttum ama. Açıklamada DC var. Oradan katılabilirsiniz.
Ağzıma yedim mermiyi.
Tabi tabi vuruyoruz arada ya. Biz de öyle kendi çapımızda. Ya erkekler, bir şey soracağım.
Ama bak.
Çok kolay olmuyor mu ya? Gerçekten.
Erkekler.
Evet.
Ama
O ne öyle? Anam!
Bunu öyle.
küfür edeceğim. Hazır mısınız?
Küfür edeceğim, ben hazırım.
Ben hazır.
Yat aşağı.
Yat aşağı.
Ya bu da 10 kere ölüyor, bir kere vuruyor sonra yat aşağı diyor.
Gel.
Ben de bu artistlikleri anlamıyorum.
Tabii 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 tabii. Tabii hanımefendi.
Beni benden alıyor ya.
Tabii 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 tabii.
Öl bakayım, gel buraya.
Aha.
Bak öldüm şu an.
Bak öldün. Aa ölmedi, tek yemedi. Sen öldün.
Ya ağzını kıracağım. Sen yumruk istiyorsun.
Aa! Erkek, bizim erkekler ne yapıyor ben hiç anlamıyorum. Yani kim kimi vuruyor, kim kime şey yapıyor. Hiç çözemedim bu meseleyi ama. Bak yine bu Büşra ölmedi. Büşra'ya her zaman bir tane vuruyor mu ölmüyor.
<laughs> Ölümsüzüm ben.
Nerede o? Öldü mü? Öldü.
Yo, ölmedim.
Tabi tabi tabi.
Yo yo yo.
Tabi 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 tabi.
Bak yanımda.
Ya ne yapıyor? Bomba atma. Atma. İnşallah elinde patlar.
İçinde patlasın o bomba.
Aa, inşallah.
Obo! Abo sakin. YouTube'da RTÜK var. Yapmayın kuzum.
Neyim ben, mükemmel mi?
Döndürebiliriz. Sakın ölmeyin kızlar.
36'ya 20. Ya siz bu oyunu çevirin. Hepinize benden Royal Pass ya. Bak bu kadar da iddialı konuştum. Erkekler oğlum bak, eğer kaybedersek yarısı sizin. Söyleyeyim.
Şu bizim evin içine giren kim ya? Bak bu çocuk
Ya gerçekten hayatım boyunca bu kadar kolay bir oyun oynamadım.
Ya ama ya.
Gerçekten pa ya.
bir kişi eksik bak, Arzucan düşmüş oyundan.
Evet tamam. Ama ben rezil oldum ya.
Evet.
Hadi rövanş. Kızlar kabul müsünüz? Var mısınız böyle bir şey?
Ama ben kabulüm.
Varız.
Bir şey diyeceğim. Eğer bu maçı da kazanın, ben iki maçı da siz kazandığınızı sayacağım ve sizden özür dileyeceğim.
<laughs>
Ama biz kazanırsak ne olacak?
Dileme.
Siz bizden özür dileyin. Siz gerçekten bu oyunun en iyilerisiniz deyin. Size meydan okuduğumuz için çok üzgünüz deyin. Onu deyin, bunu deyin.
Hayır en
Ben oynamaktan, yenmekten sıkıldım. Daha bunlar odaya gelip hazır verecek yüzleri var. Ben anlamıyorum gerçekten ya.
Evet ya, evet ya.
Boş. Boş sıkıyor.
Yok kaybet. Boş boş.
Tabi. Erkekler bak, o kadar artistlik yaptım, erkeklik yaptım. Benim yüzümü kara çıkartmayın.
Aldırmayın.
Bak işte bomba atıyor sığırcık.
<laughs>
bomba dedim ama. <laughs> Bomba dedim.
Bomba yasak.
Ama bu kim? Bu ışınlanıyor. Öldü.
Ya
Işınlanan Arda öldü.
Helal lan takım. Bak erkek, bak sizden bunu bekliyorum.
İyi.
Siz adamsınız. Ya 6-1 oldu.
şey var.
Gerçekten bu kadar artistlik yapıp da bu kadar aşırı yenilmeniz normal değil ya arkadaşlar. Bayan arkadaşlar.
Güzelmiş.
Daha yeni başladım.
Daha yeni başladı.
One more.
Ama 8-1.
Yeni mi?
Sonunda ilk killimi aldım. Ölmedi. Bunlar niye tek yemiyor? Uy.
İyi vursanıza. Ananı satayım vurdu.
Oy. Anam. Neler oluyor? 13-2. Ya şey yapın, şey yapın. Bizimkiler biraz oynamayın lan. Biraz böyle yumrukla falan gezin de belki vururlar anasını satayım. Selamünaleyküm, arkandayım. Bu kim? Arkana bak. Vursana beni. Beni vursana beni. Arkandayım, beni vursana beni.
Dur dur.
Lan Luna Park lan bura.
Lan vursana beni.
Ya gidin başımdan ya.
Ne yapalım ha?
Aa vurdum, niye ölmedin?
Asma dur nereye
Gerçekten çok yazık.
Aa çok ayıp ama. Ama çok ayıp ya.
Ağzına sıçayım ya.
Oy ne oluyor lan? Birileri birilerinin ağzına sıçıyor ama tam olarak anlamadım olayı.
Oyun sıkıntı. Oyunda şey
Oh.
Oyun bozuk bozuk vallahi bozuk.
var. Of.
Tabi tabi oyun bozuk. Sizin kolsuzluğunuz da. Evet evet haklısınız.
Ya. Benim mouse'um
<laughs>
Evet ya, bunlar çok kolsuz.
bozuldu.
Ha ama
Bomba var, bomba yok demedik. Yok deseydik haklısın. Ya bir şuraya git, öte tarafta oyna, gözünü seveyim ya. Hadi bakayım.
Ay.
Ağzına tükürdüm.
Orada karşıda biri var. Her öldüğünde birinin ağzına sıçıyor veya tükürüyor. Gerçekten anlamadım onu.
Bizde tuvalet yok ya.
Milletin ağzını tuvalet olarak kullanman çok ayrı bir şey ama.
Ama şimdi küfür edeceksiniz olmuyor.
Gelin. Bombaları çekin gelin. Çek gel, çek gel, çek gel, çek gel. Çek gel, çek gel, çek gel.
Laş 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 laş.
Herkes birini alsın. Kaçın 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 kaçın. Lan. Kendimi öldürdüm.
İşte o kadar beceriksizsin.
Hakaretler hakaretler gerçekten olmaz ki.
Hayır yakala.
Demek ki neymiş?
Ama ya.
Biz de erkekler kızlardan daha iyi oynuyormuş. Bunu öğrenmiş olduk en azından.
Yani bir zahmet.
Allah!
Ölmüyor bak sığırcık.
Ya ama yani bot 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 bot.
Allah! Bizim erkekler kızlardan daha iyi oynuyormuş. Bakalım.
Lazım.
Bu arada bu serinin ikincisini isterseniz de like'larla belli edebilirsiniz. Tabi tabi bak yumrukladım. Bak Büşra bak şu an yumruklanıyorum. Ah ah ah. Çok güzel.
Sen çok kirlenmişsin bak. Kaşınıyorsun sen.
Arkadaşlar kamikaze.
Yalnız ortadan hemen
Kamikaze kamikaze. Kamikaze kamikaze kamikaze. <laughs> Eline taramalı da alsan kurtarmıyor işte. Anlayın bunu, gözünü seveyim. Son vuruşu da yapıyor. Aa ölmedi.
Yapma kınamalı bokunu yiyeyim.
Son vuruşu da yapıyor. Aa ölmedi.
Ananı avradını kimi?
Ya. <laughs> Ben hiçbir şey
Geri dön.
Hayır ya şimdi.
söylemiyorum. Ben hiçbir şey söylemiyorum.
Böyle Biz bir şey demiyoruz. Görüyorsunuz skoru. Anlatmaya gerek yok.
<laughs> Kolaydı ya.
PUBG'yi siliyorum ben.
Gerçekten kolaydı.
Bayağı kolay.
Ha PUBG'yi siliyor ağlar.
Hayır.
Sizi üzmek istemem ama gerçekten kolaydı.
Evet.
Ama 2 saniye falan.
Erkekler ellerinize sağlık. Ben hiç böyle efor sarf etmedim ama yendik. Ne bileyim. Videonun da tabi tabi.
Bir şey söyleyebilir miyim? Evet kızlar özrümüzü alalım.
Ben bunu kabul etmiyorum. Olmaz bu.
Aa hey lan özür dileyin lan. Özür diler misiniz bizde?
Aa, yok yok
Özür dilerim.
Sesiniz gelmiş.
yok yok.
PUBG'nin en iyisi sizsiniz deyin bize.
PUBG'nin en iyisi benim.
Nasıl?
Egoya bak ya.
Arkadaş.
Hayır bize söyleyeceksin, yenildin, bu sizin cezanızdı.
Ben yenildiğimi düşünmüyorum şahsen.
Yenildin orada 40'a 11 babam mı yenildi? Sen yenildin işte.
Gel erkek sen 1v1.
Ne? Nasıl yani? Ya ben hayır öyle bir şey yok. Ben 4 vs 4'te yendim geçtim. O da size kalmış özür dileyip dilememek. Ben yorumdaki şey izleyen takipçilere bırakıyorum artık. Size ne derlerse karışmam. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Umarım eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Like atmayı, abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Dur bakayım benim hakkımda konuşuyorlar mı? Ben buraya
Aa, o kadar ucuz muyum?
5 10.
benim hakkımda konuşuyor musunuz diye geldim de konuşmuyormuşsunuz.
He.
Mehmet Bey, bence 10.000 like gelirse bu son maçtaki birinciler vs at.
Olabilir. Arkadaşlar o zaman like atın.
Evet.
10.000 like gelirse şey olsun. Arkadaşların dediği gibi olsun. He.
MVP.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Bye.